Kılıçdaroğlu'nu ciddi anlamda eleştiriyorlar.
Evet.
Yapılan en büyük eleştiri bunca seçime girdi, kaybetti.
Ben de evet. Ben de eleştiriyorum. Kaybetmiş olabilir ama Kılıçdaroğlu çaldı mı, çırptı mı? Ya da ne bileyim şu an devlette herhangi bir etkinliği var mı? Ya SGK'yı batır, şu anda SGK batır.
SGK'yı batırmadı, o batırmaz.
Batırmadı.
Batıracak yetkisi yok zaten.
Soruyorum sana. Şu an ülkemizin durumu iyi miyiz?
Geldim. Erdoğan çaldı mı?
Bilemiyorum yani. Erdoğan çalıp çalmadığını bana sormayacaksın yani. Kendin sorgulayacaksın. Herkes sorgulayacak. Erdoğan çalıp...
Şöyle bir sözü var Erdoğan'ın, biliyor musun? Bir gün Recep Tayyip Erdoğan çok yok hayır, o yüzük gerçek değil.
Elinde yüzük muhabbet ha.
Bir gün çok zengin olduğunu duyarsanız Recep Tayyip Erdoğan'ın bilin ki haram yemiştir demişti. Ne dersin bu konuda?
Ya şu an normal vatandaş o zengin bir insan değil yani. Bir mal var, onu araştırın bak.
Yani Özal gelmiş gitmiş, Süleyman Demirel gitmiş. Tamam bak Ecevit mesela ondan sonra Erdoğan iyi yapmış diye değil mi? Seçtik onu. Artık iyi değil yani bu.
Recep Tayyip Erdoğan'ın gönlü zengin.
Bundan sonra değişmesi
Bak.
Değil mi?
lazım yani.
Bahşiş dağıtıyor sürekli. Sürekli bahşiş dağıtıyor.
Maaş dağıtmayla olmuyor yani.
EYT geldi ya, şimdi kazanır Erdoğan.
EYT'nin nasıl geldiğini biliyor musun peki?
EYT yüzünden kazanır.
EYT nasıl geldi? Nasıl geldi EYT, söyler misin?
Bence seçimi kaybedeceğini anladı.
EYT seçimi kaybetsem de
Yok yok hayır, EYT'yi kim önerdi?
kim şeyi önerdi? Kılıçdaroğlu önerdi. Evet.
Bilmiyorum onu kim önerdi.
Evet, hatta bir şey daha vardı. Ne vardı? Unuttum şimdi.
Ama ben karşıyım bak EYT.
Bak asgari ücret ne demişti?
O yaşta olmaz abi.
1500 olsun demişti. 1000 lira hatırlıyorum. 1500 olsun demişti. Onlar Kılıçdaroğlu'nun dediği olmasın diye 1300'e. 1000'den bir.
Bayram ikramiyesi de bu arada.
Evet bayram, ha, onu unuttum evet. Bayram ikramiyesi.
Kılıçdaroğlu'nun aday olacağı zaten belliydi, konuşuluyordu yani.
Evet abi belliydi. Bence kazanamayacak aday olursa. Yani ben Mansur Yavaş olursa veririm.
Sen vermeyecek misin şeyde? Bak şimdi şöyle, peki öneriyi biliyor musun Meral Hanım'ın önerisini?
Yoksa Muharrem İnce abi.
Mansur Yavaş da İmamoğlu yardımcıları olsun. Cumhurbaşkanlığı yardımcısı değil mi? Sen biliyor musun? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet görüyorum zaten. Ya doğru olanı söylüyor bence.
Peki finalde diyelim ki Muharrem İnce aday olmadı ya da Kılıçdaroğlu'nu destekledi. Erdoğan'la Kılıçdaroğlu kalırsa kime oy verirsin?
Abi Erdoğan'ın karşısına poşet çıksa yine poşete veririm ben ya.
Sen kime oy verirsin?
Yani belli durumumuz. Elbette ki başkasına veririm yani.
Tamam, teşekkür ederim. Sorabilir miyim size?
Buyurun.
Tabii gündemi takip ediyorsun.
Tabii ki. Yani ben fikrimi söylüyorum.
Tamam.
Ondan sonra kardeşime söyleyeyim. İnşallah hangisi hayırlısıyla olsun o olsun yani diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Benim oyum da zaten HDP'dir. Zaten oy bellidir.
Şimdi HDP ama HDP adayı çıkarmazsa Kılıçdaroğlu'nu desteklerse ne yapacaksın?
HDP aday çıkarmasa tabii ki Kılıçdaroğlu'na vereceğim.
Maalesef diyeyim yine AKP olacak.
Sen ne düşünüyorsun peki? Kimi tercih edeceksin?
Ya ben vatanımıza hayırlısı olsun. Yani iktidarda kim olursa olsun fark etmez. Bizim için, çalışanlar için en iyisi hayırlıysa AKP, CHP, HDP fark etmez.
Yok eder abi eder. AK Parti.
Kararını verdin mi hocam?
Halkımıza ben oy kullanmıyorum senelerdir.
Kararını verdin mi? Niye? Ama oy kullanmazsan nasıl?
Çünkü kendim kendime suçu bulmadığım için. Bak sen oy kullan, sorumluluk almak istemiyorum çünkü vebal almak istemiyorum.
Ha, ben sorumluluk almak istemiyorsun. Vebal almak istemiyorum diyorsun.
Çünkü bizim insanlar, tamam mı? Bir şey demek istemiyorum.
Ama bu da bir çözüm mü peki?
Oyunu kime verirse verirse çözüm değil, yapacak bir şey yok.
Şartlar bu.
Ama oy kullanmazsan bir takım şeyleri değiştirme şansı da kaçırmış oluyorsun.
Şimdi nasıl diyeyim, öyle bir sistem gelmiş ki AKP olarak bu sistemin altında ne CHP çıkabilir ne İyi Parti çıkabilir. Yani bütün Türkiye'yi 20 sene geriye atar. Şimdi mecbur AKP zaten kaybetti. Yani kimse bu işin içine çıkamaz yani.
AK Parti kaybetti abi. Bu depremlerden dolayı zaten iş kalmadı ki artık.
Çıkamaz.
Adam 4 gün sonra, 3 gün sonra kepçeleri, yok vinçleri, onları bunları gönderdi. Yani
Yani boş konuşma yani, bunlar geyik sohbeti
Ama yetiştik diyordu Sayın Erdoğan. Sonra da helallik istedi.
yetiştik mi?
yani. Geyik sohbeti.
Abi benim bir sürü arkadaşım gitti oraya.
Helallik istedi sonra biliyor musun?
Atıyorum mesela bir kişiden ses geliyor, oradan 10 kişiden ses geliyor. Onlar mesela orayı bırakıyor. Komple neymiş orada bir kişi varmış, bir kişinin yanına gidiyor.
Anladım. Sen ne düşünüyorsun şu Meral Akşener'in?
Abi ben yemin ederim ben oy kullanmayacağım, ciddi söylüyorum.
Sen de mi kullanmayacaksın?
Ben kullanmayacağım abi. Yani buraya insan gibi ne bileyim Türkiye'yi belli başlı bir yere getirecek bilecek bir insan yok. Kılıçdaroğlu iki kelime bir araya getiremeyen bir adam. Hani konuşamıyor. Erdoğan abi hepsi aynı, hepsi aynı.
Bahçeli de aynısı. Bahçeli de aynısı. Yani hepsi. Yani hepsi kukla yani. Hepsi kukla yani.
Hepsi aynı.
Kukla. Yani onun için Muharrem İnce'yi nereye getiriyorlar kardeşim? Muharrem ya AKP iktidar olduğu zaman istersen sen Amerika'dan Biden'ı getir, yine Biden Cumhurbaşkanı olamaz. Yani bu gerçek yani. Yapacak.
Amerika'daki sistemle Türkiye aynı değil. Amerika'da güçlü bir parlamento, senato var.
Tamam da şimdi ama Amerika'da demokrati var. Burada demokrati yok.
Parlamentodan ziyade senatörler vardır.
Yani fark bu.
Amerika'da evet.
Şimdi Amerika başkanından önce de senatörler gelir.
Geyik sohbetine devam edelim.
Türkiye konuşmuyoruz ama biz Türkiye'yi konuşuyoruz.
Senatörler
Nasıl görüyorsun oluşan tabloyu?
ya bence aslında geri dönmemesi gerekiyordu. Çünkü Meral Akşener'in istediği iki oy vardı. Bir İmamoğlu vardı, bir de Yavaş vardı.
Son durumu biliyor musun peki? Şartları.
Son durumu şu anda.
Son durum Cumhurbaşkanı kim aday olursa olsun yardımcıları İmamoğlu ile Yavaş olsun dedi.
Ama şimdi kimi ileriye sürecekler? O da var. Kimi aday çıkaracaklar?
Kılıçdaroğlu.
O olursa zaten Meral Akşener otomatikmen geri çekilecektir yine.
Ama yok. Şu şartı bu. Eğer yardımcıları olursa desteklerim dedi.
Abi sonuçta başa gelecek kişi Kılıçdaroğlu. Ama
Tek başına karar vermeyecek. Onu demek istiyorum. Yani mevcut şu anda Erdoğan'ın bulunduğu yetkilerle değil.
anlıyorum abi de şu an hani değişen bir şey olmuyor. Şimdi Kılıçdaroğlu yine başa geçtiği zaman emin olun ki onları bastıracaktır yine.
Arkadaşım siz bir şeye atlıyorsunuz.
Yani ama Kılıç
Bak siz gençler apolitiksiniz.
Ne?
Bunu niye altılı masa niye bir araya geldi? Hayır. Parlamenter sisteme geçmek için göstermelik eskiden olduğu gibi bu şeyden sembolik bir cumhurbaşkanı seçilecek. Ha süreç içinde bir yıl mı 2 yıl mı olur? Parlamenter sisteme geçildiğinde zaten cumhurbaşkanı işlevsiz kalacak eski sistemdeki gibi. Başbakanlık geri gelecek. Meral Akşener niye ısrarla ben başbakan olacağım diyor?
Şu anda ülkemizde başbakanlık diye bir makam var mı? Onu atlamayın. Ha, kim olursa olsun. Bak arkadaşım, realist ol. Muharrem İnce'nin bugün Türkiye'de seçilme ihtimali ne?
%80.
He?
%80.
70.
Peki Peki ben çok önemli bir şey soracağım size.
Abim. Siz bambaşka bir dünyada yaşıyorsunuz.
abi tamam,
Abi şu anda sen istatistiklere bakarsan şu an gençlerin çoğunluğu
Kılıçdaroğlu aday olsun, Muharrem İnce olsun, Muharrem İnce kazanır abi.
Yönelmiş durumda.
Abi sana şu...
ya genç dediğin abim, realist olun.
Ben şu an adım kadar
Tamam. Genç dediğiniz bu sene 6-6,5 milyon insan oy kullanacak diyelim.
Abi
hepsi de bakın AK Parti'ye, MHP'ye vesaireye oy verecekleri bir kenara bırakıyorum. Hepsi, hiçbiri hepsi şeye versin. Ya matematik denen bir şey var. Ne olursa olsun AK Parti'nin %30 bir oy oranı var. CHP'nin %25 bir oy. Ne yaptı ikisi 55. Nasıl Cumhurbaşkanı oluyor? Hadi size iyi günler.
Abi.
Meral Akşener Mansur Yavaş'la İmamoğlu'nun da Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun önerisini getirdi. Sence mantıklı mı?
Mantıklı abi. İyi.
Nasıl görüyorsun peki?
İyi abi.
Seçilme ihtimali var mı şu tabloya bakınca?
Var abi.
Sen verirsin oyunu.
Veririm abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Hayırlısı kimse olsun diyorum.
Sen bu durumda Millet İttifakı'na oy verir misin?
yani Millet İttifakı'na oy veririm.
Biliyorsun Millet İttifakı'nı. Karşı tarafta Cumhur İttifakı var.
Abi düzgün birisi gelirse oy veririz yani, ne bileyim yani. Önemli olan Türkiye'nin iyi olması yani, iyi gitmesi yani. Her şeyin iyi olması yani. Hayırlısı kimse o gelsin.
Kime oy verirsin peki?
Ya Allah ne bileyim yani abi, güzel biri gelirse oy veririm abi yani.
Var mı kafanda birileri?
Kafamda şu an bir şey yok ama o anki gelişmelere bağlı.
Mesela şimdi Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak Millet İttifakı'ndan. Karşı taraftan da Cumhur İttifakı'ndan da Erdoğan olacak. Kimi tercih eder?
Bana göre Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa kafadan kaybetti.
Kaybetti. Yani, sen verir misin?
Ben vermem o adama oy abi. Ben o adamı
Peki Erdoğan'a mı verirsin?
Yani ne bileyim, bu adamı vermektense Erdoğan'a vermek daha mantıklı.
Simit satıyorsun. O zaman simit satmaya devam diyorsun.
Yani simit satıyorum işte, belediyede çalışıyorum. Ne yapayım abi, şükür Allah'a. Yine borcumuz var ama yani açıkta değiliz yani. Belki başka müptezeller olsaydı başımızda daha farklı yerlerde de olabilirdik yani. O da iyi. Hayırlısı kimse olsun abi. İlla Tayyip Erdoğan olacak diye bir kural, kanun yok. Ama kim hayırlıysa...
Değişmesi gerekmiyor mu 20 yıldır?
Ya 20 yıldır değişmesi gerekiyor ama yani biz mecburiyetten veriyor insanlar bunu oyu abi. Başka yani kim var ki yani? Recep Tayyip Erdoğan'dan başka. Yani daha güzel bir aday olsa da oyumuzu versek ona ama ondan başka bir aday yok şu an yani.
Hangi parti gelirse gelsin Tayyip'in yaptıklarını düzeltmek 10 yıldan uzun sürer.
O 10 yıldan uzun.
Aynen.
O kadar ağır bir tahribat var diyorsun.
Aynen.
Peki genç olarak umudun var mı?
Yok, ümitsizim.
Oy kullanmayacaksın zannedersem, yaşın küçük.
Haziran'da olsaydı kullanacaktım.
Ha, belki de Haziran'da olur, belli olmaz. Çünkü henüz kararı alınmadı yani. Her ne kadar 14 Mayıs gibi görünse de 18 Haziran'da da olabilir.
Aynen.
Oy kullanırsan ne düşünüyorsun?
Yorgunum, okuldan geldim valla.
Kime vereceksin?
Muharrem İnce.
Abi Muharrem İnce var ya bak.
Yap bakayım bir daha gör. Heh.
Ne bu Muharrem İnce'nin dansı mı?
Abi tek çare İnce olsun ya. Vallahi bak. İnce'den başkasını ben kimseye vermem. Zaten veremiyorum.
Diyorsun.
Kısa bir şey diyeyim.
Ne bakalım?
Atatürk 20 yıl daha önce yaşasaydı bu Türkiye daha iyi olurdu.
Diyorsun.
Evet.
20 yıl daha fazla yaşar.
Hiçbir parti iyi değil.